Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün paylaşımıyla sizlerleyiz. Ünlü çiftin sosyal medya hesabından paylaştığı en güzel fotoları düzenleyip video halinde sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirim butonlarını açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yepyeni görüntülerle yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.